Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sahil kamptayız. Emir var. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Biraz sohbet edeceğiz bugün Emir'le. Emir, e, kamp hayatına ilk ne zaman başladın?
İlk kamp hayatına iki bin on zamanlarında babamla birlikte başladık.
iki bin on.
Tabii iki bin on.
Uzun bir süre.
Uzun bir süredir.
Uzun bir süredir kamp yapıyorsun o zaman.
Evet. Yani bu süreç içinde biz normalde ilk başta A T V'leri görüp heves etmiştik. Ondan sonra offroad'a atıldık. Offroad'dan da zaten kamp hayatı gelişti. Bu şekilde.
İlk araban neydi?
Benim ilk arabam L iki yüzdü Mitsubishi. Ondan sonra Clio oldu. Sonra Land Cruiser, sonra bu.
Ha, öyle bir küçük bir arabaya düşüş oldu yani.
Tabii küçük arabaya düşüş oldu. Ondan önce motosiklet sürüyordum. Böyle bir değişik, karışık bir işler orası açıkçası.
Eyvallah. Sahil kampı nasıl buldun?
Sahil kampı açıkçası internet üstünden buldum ben.
Nereden buldun?
Normalde yani İstanbul kamp alanları diye arattırdığımda en yüksek seviyedeki yıldızı burası veriyordu.
Evet.
Direkt dikkatimi de o çekti zaten.
Evet. Sana da çok yakın anladığım kadarıyla Sancaktepe'den geliyorsun.
Tabii.
Biraz sohbet etmiştik zaten.
Sancaktepe'den geliyorum. Bana çok yakın.
Kız arkadaşını kampa alıştırmak amacıyla mı çadırı arabanın üzerine tercih ettin?
Evet. <laughs> Aslında bahanem o yöndeydi.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Bahanem o yöndeydi. Ama benim de çok merakım vardı. O yüzden kendisini de ikna ettim. Birazcık da gösterdim. Onun da çok hoşuna gitti. Ondan sonra da zaten aldım.
Emir, sahil kampa kaçıncı gelişin?
Vallahi ben sahil kampa iki bin on sekizden beri geliyorum. iki bin on sekizin başından beri geliyorum. Sayısız.
Öyle bir sayı veremeyeceksin yani.
Yok, sayı veremeyeceğim çünkü neredeyse her hafta sonu neredeyse buradayız.
Hafta sonunu sürekli burada geçiriyorsun neredeyse. Çok iyi.
Öyle.
Güzel. Yani buradan keyif alıyorsun.
Evet.
Buranın hizmetinden memnunsun.
Gayet memnunum.
Okey. Peki Emir, sahil kampa gelmek isteyenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Senin için en önemli sebeplerden biri ne mesela?
Yoğunluktan kaçış, stresli hayattan kaçış, güzel arkadaşlıklar edinebileceğiniz bir yer, gayet seviyeli bir ortam, on numara hizmet, güler yüz. Bunların hepsini görmek isteyen gönül rahatlığıyla gelsin. Ben buraya dediğim gibi iki bin on sekizin başından beri geliyorum. Her hafta sonu buradayız. Gayet keyifli vakit geçiriyoruz, ayrılamıyoruz zaten.
Eyvallah, çok güzel.
Gelin, hiç üşenmeyin yani.
Çok güzel. Sağ ol Emir, çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben de.
Ee, bir röportajın daha sonuna geldik. <laughs>